Kayseri Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Cumhuriyet Meydanı'na geldiğinizde tarihi yapılarla modern yapıların iç içe girmiş olduğunu görüyorsunuz. Biz şimdi Cumhuriyet Meydanı'nda bir gezintiye çıkacağız. Hemen arkamda görmüş olduğunuz Saat Kulesi ile başlamak istiyorum. Bu Saat Kulesi 1906 yılında Sultan II. Abdülhamit'in emriyle Tavlusunlu Salih Usta'ya yaptırılmış. Saat Kulesi'nin yanında gördüğünüz mekan ise saat odası olarak inşa edilmiş. Cumhuriyet Meydanı'nın en görkemli yapılarından biri Kayseri Kalesi. Kayseri Kalesi Roma döneminde 3. Gordianus zamanında M.Ö. 238 ve 244 yıllarında yapılmış. Arkasından Bizanslılar bugünkü halini Selçuklular döneminde almış. Dulkadirliler ve Karamanlılar da burada bir yaşam sürmüş. Kayseri Kalesi ilk yerleşimin olduğu bir yer. İç Kale'ye şimdi bir yolculuk yapacağız. İç Kale bugün alışveriş yapabileceğiniz, küçük dükkanlar bulabileceğiniz bir yer olarak kullanılıyor. Gelin şimdi İç Kale'yi gezelim. İç Kale'ye geldiğinizde alışveriş yapabileceğiniz birçok ürün bulabilirsiniz. Özellikle kıyafetler hem de çok uygun fiyata burada satın alabilirsiniz. Aynı zamanda alışveriş yaptıktan sonra dinlenebileceğiniz mekanlarda bulmanız mümkün. Kayseri Cumhuriyet Meydanı'na geldiğinizde hem tarihi alanları gezebiliyorsunuz hem de alışveriş yapabiliyorsunuz. Hepsi çok kısa mesafelerde, yürüme mesafelerinde bulunuyor. Tabii Kayseri'ye geldiğinizde almadan dönmemeniz gereken ürünlerin başından pastırma ve sucuk geliyor. Şimdi biz hemen böyle bir mağazaya giriyoruz ve alışveriş gezintimize buradan başlıyoruz.
Kayseri sucuğu ve pastırması neden özel?
Yıllar önce işte atalarımızdan gelen, Osmanlı'dan gelen savaş zamanında falan atın eğerinin altına yapılan pastırma da oradan geliyor. Ama işte Ermenilerden falan gelen söyler ama yanlıştır bu. Osmanlı'dan gelen, bizim atalarımızdan gelen bir şeydir bu. Yani bunun işte çemeni, tuzla pişmesi, değişik işte Kayseri'nin havası. Ha, diğer tarafta da yapsalar işte bu Kayseri'nin havası, Karpuzatan dediğimiz bölgenin suyu, havası özelliği, pastırmanın kuruması falan. Ondan dolayı başka yerden yapılan pastırmalar bu lezzeti bulmuyor.
Çünkü Kayseri'de pastırma ve sucuk özel bir bölgede, yani tek bir bölgede yapılıyor değil mi? Bölgesi neresiydi?
Karpuzatan dediğimiz bölge var. Orada fabrikalar var. Büyük fabrikalar var. Şahin ve büyük fabrikalar var birkaç tane. Orada yapılıyor.
Ne kadar peki pastırmanın kilosu?
Pastırma 35'ten başlıyor, 60'a kadar var. Belli bölümlerinde hayvanın but kısmı var, sırt kısmı var, pirzola kısmı var, ona göre değişiyor.
Eğer başarırsam artık buraya gelebilirim pastırmacı olarak.
Burada çalışabilirsiniz pastırmacı olarak.
Tamam, bakalım. Tabii bu kestiğim pastırmayı hemen kameramanımız Erhan'a ikram etmek istiyorum. Çünkü o çok seviyor pastırmayı. Erhan buyur. Alışveriş turumuza devam ediyoruz. Şimdi de Kuyumcular Çarşısı'ndayız. Gelin isterseniz şimdi de Kayseri'ye geldiğinizde ne tür takılar alabilirsiniz bir ona bakalım.
Kayseri bileziği bu. Önceden Kayseri'de düğünlerde bundan kesin takılıyordu.
Gelinlere mi?
Gelinlere takılıyordu, evet.
Şu an takılmıyor mu?
Şu anda altın fiyatları yüksek olduğu için öyle bir revaçta olmuyor yani. Bunlar normalde bir tanesi 400 gram geliyor. Yani ikisi 800 gram.
İkisi 800 gram. Hemen fiyatına bakıyorum.
80 milyar lira. Yani tanesi 40 milyara geliyor.
Wow. Ama artık takılmıyormuş gelinlere.
Yani altın yüksek olduğu için artık herkesin gücü yetmiyor yani. Önceden uygundu fiyatlar.
Peki özelliği nedir bu bileziğin?
Özelliği yani adet usul. Kayseri'nin bir adeti. Yani.
Sadece Kayseri'de yapılıyor kolumdaki.
Kayseri'de oluyor, evet.
Sevgili izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi Kayseri bilezikleri bunlar. 800 gramdı. 400-400-800 gram, yani 80 bin lira kadar bir para verdiğinizde Kayseri'deki bu kolumda görmüş olduğunuz muhteşem bileziklere sahip olabilirsiniz.
Hemen kolyeyi de size sormak istiyorum. Bu da Kayseri özel.
Kayseri'ye özel değil, bu Hint takımı. Bunun komple takımı da 30 milyar civarı geliyor. Yani şu anda üzerinizde 110 milyar gibi bir altın var.
Aa, bir daire taşıyorum üzerimde. Kuyumcular Çarşısı'ndan çıktık. Şimdi tarihi kapalı çarşıya doğru ilerliyoruz. Buraya geldiğinizde düğün kıyafetlerinden günlük kullanabileceğiniz kıyafetlere kadar aslında ihtiyacınız olan her şeyi A'dan Z'ye kadar bulabilirsiniz. Bakalım tarihi kapalı çarşıda neler var, hep birlikte görelim. Bunları genelde kimler alıyor? Turistler mi alıyor yoksa evlenenler mi? Kına geceleri için mi? Genelde Kayserililer ve dışarıdan gelenler düğün alışverişini kapalı çarşıda mı yapar?
Hı hı, genelde kapalı çarşıda.
Çünkü hani şöyle bir baktığımızda gerçekten kına gecesi için olsun ve düğün için çok fazla burada alternatif var.
Hı hı, bayağı bir çeşidi var buranın.
Peki fiyatlar nasıl?
Fiyatlar uygun. Yani gereken ikramını da sağlıyorlar zaten.
Genç kızlar da mı alıyor bunu? Günlük kullanım için mi, böyle özel günlerde mi?
Özel günlerde kullanım için.
Ne kadar peki bunun fiyatı?
Onların fiyatı 10 TL.
Oldukça uygunmuş. Yani genç kızlar genelde taşları sever, kendini prenses gibi hissetmek ister. Yine kapalı çarşıya geldiğinizde bu taşlardan 10 TL verip alabilirsiniz. Türkiye'de İstanbul'dan sonra en büyük kapalı çarşı olarak bilinen Kayseri Kapalı Çarşı'ya geldiğinizde daha önce de söylediğim gibi birçok ihtiyacınızı giderebilecek ürünü bulabilirsiniz. İşiniz kolay aslında. İlk girdiğimiz yerde daha çok düğünlerde kullanılacak kıyafetler vardı. Bu yana geldiğimizde ise günlük kullanabileceğiniz kıyafetler ve diğer tüm ürünleri bulabilirsiniz.